Merhaba kardeşlerim, ben Mikail Birlikte arkadaşlar. Yeni bir seriye başlıyoruz. Bu serimizin adı arkadaşlar. Bu serimizin adı, dış görünüşe geçmek istedim. Bu serimizin adı arkadaşlar, konsolda mı oynuyorum sonra zaten tuşları görür. Hadi o zaman hemen başlayalım. Abi çok zor. Lan bu tuşlar ne işe yarıyor? Girdim. Hemen söyleyeyim de klasik bir odun kırma serisi yapalım. Neyle vuruyorum? Aa, usta R T ile vuruyorum. Kas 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 kas. Kas kas. Aynen arkadaşlar, bunun da modlusunu ve normal tıklayarak oynamamı istiyorsanız kanalıma abone olup like atmayı unutmayın arkadaşlar. Kas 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 kas. Şöyle koş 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 odun da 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 da. Da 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 da. Ben şöyle on tane odun odun kesip hemen ben almaya çıkıyorum. Çok zor arkadaşlar. Ben bunlar adı bunu nasıl oynuyor? Ağacı da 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 da. Arkadaşlar gerçekten de zor. Bilmiyorum işte, devam edelim. Ben bu şekilde oyunu nasıl bitireceğim hiç bilmiyorum. Bakın çıksam, bakın ben tıklasam e ben gördüğünüz gibi diğer moda geçiyorum. Tık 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 tık. Arkadaşlar hemen tık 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 mıkı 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 kazak. Şimdi iki bir sunum olacak, bildiğiniz gibi Discord sunumumuz açıldı arkadaşlar. E bu what the what the He. Hayır. Ama arkadaşlar ne diyeyim, çok zor.
Ne diyeyim arkadaşlar? La adını attım. Birazcık bana alışmam zor olacak ama final bölümlerinde Ender, hedefimiz Ender Dragon'u kesmek arkadaşlar. Play on. Senin sıfatını ben. La. <laughs> Ben bu oyunu nasıl bitireceğim böyle? Bir de Ender Dragon da var. Bunu hardcore yapmamı istiyorsanız. Tabii şu anlık yapamam, direkt ölürüm.
Ben öldürürüm.
Başı başı. Birlik basta çubuk al. Şöyle ben bir kazma balta yapacağım.
Birinci falan.
Bak bu özellik güzel olmuş işte. Şimdi ilk defa hayvan keseceğim Gamepad'de. Gamepad'im var, P E S oynuyorum. İlk defa hayvan keseceğim Minecraft. P E S videoları istiyorsanız kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Tamam, hayırlı uğurlu olsun ilk hayvanımız. Gitti. Kurta saldırmayayım, keser beni. Çiğ çiğ gömer beni.
Oha lan. Arabalar gelmiş. Neler neler. Kola gelmiş abi. Oo çok iyi bu araba.
Gel. Aha, maden mi? Vallahi maden.
Siz seviyorum
Artık telefonum sardı sizin için hay. Aa, videolarımızı çekiyoruz sardığımız azken. Dediğim gibi Discord sunucuma gelirseniz çok sevinirim. Gelin arkadaşlar. Güzel sohbet muhabbet oluyor arkadaşlar. Son daha da görseniz mesela kuzenim de sunucuda, kendime Emir, Emirhan arkadaşımıza çok teşekkür ediyorum.
Evet ben oluyorum. Aa, kim?
Discord sunucuyu kurma fikrini o bana verdi.
Oldu.
Çok teşekkürler Emirhan.
Başımlaştırmayın.
Şöyle hızlı hızlı tas kazmamızı yapalım.
Ulan ben bütün her şeyi alacağım ben.
La!
Araba gitti lan.
Kazmayı yaptım diye diğerini yapamadım. Bir an
Bilmem ne çekeceğim. Bir, iki, beş.
işte bir anda saldırsalar ben yokum dünyada.
Ama fark attı da var.
Boş ver hey.
Şuradan gidiyoruz.
Şimdi ben gideceğim, alacağım bunu.
Kim gönderdi?
Nedense bilgisayardan aklıma hep kılıç yerine balta yapıyorum kritik vurmak için.
Bak. Kim biliyorsun? Sağ.
Birazcık maden yapayım. Hemen tak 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 tak. Bugünkü hedefim arkadaşlar full demir.
Bir, yüz arabayı aldık.
Bugünkü hedefim demir alet kazma falan yapıp bölümü bitirmeyi düşünüyorum. Siz birazcık daha kazak. Bugün mini bir barika barika yapacağım. Kömür mü buldum ben?
Böyle
Aha, kömür bulduk.
ben ben böyle güçlü olmam için, olmam için, mesela olmam için
Şansa bak ya. Namlaması falan kurmadım. Bunun modlusunu da istiyorsanız modlusunu on like'da çekmeye başlayayım.
kim gönderdi?
Ay on, on çok olur, hemen atarsınız. <laughs> Hiç uğraşmak istemiyorum. Ondan arkadaşlar yirmi like'da bunun sonraki gelecek.
Ta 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 çık çık zıpla pom pom pom.
Şimdi benim inadıma atacaksınız değil mi yirmi like'ı?
Şu basarsın.
Arkadaşlar acıyım bana ya. Atmayın.
Almıyorum işte ya.
Atın atın <laughs> iyi olur ya. Keşke ikinci ele mesela onun moduna ekleseydim ya. Arkadaşlar bir yakında modpack'le video gelecek. Mod, modları kurmaya başladım bile.
Taş bas bas.
Lan!
Dur bakalım. Oy dolu dolu dolu.
Hadi. Hadi lan. Bir buçuk milyon oldu. Orada zaten ihtiyacımız var.
Da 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 da.
La! Ya senin ben. Bir tane basın aldın lan.
Bir istediğiniz modlar varsa bana söyleyebilirsiniz. Mesela hayır, gece olmuş. Şimdi ben ne yapacağım arkadaşlar? Gece olmuş, şimdi ben ne yapacağım? Bilmiyorum. Bizi galiba bitti seri, öldük. İlk günden ölmeyek ya.
Arkadaşlar yok yok.
Tamam patladı ama uzakta patladı, hasar yemedim. Ya bir savsamıyorum ha. Hayır. Kaç Miko. Şu an hiçbir şey göremiyorum arkadaşlar. Öldük. Abi koyun çık. Kaç kaç kaç.
O işte.
Bir buçuk kalbim var. Hayır.
Yapana kadar böyle yapacağız ve bir gün sonra kimse bir
Böyle bir yer bekleyeceğim arkadaşlar. Sabah olunca hemen videoya devam edelim.